Herkese merhaba. Bugün Hanımeller Mahlepli Tuzlu Kurabiyeyi inceleyeceğiz. Ürün bugün şok marketlerde satılmaya başladı arkadaşlar. 2,5 lira gibi bir fiyatı var. Üzerinde yeni ibaresi olmasa da sanırım yeni bir ürün. Çünkü daha önceden böyle bir ürün olduğuna dair internette de bir bilgi yok. İsterseniz hemen paketine bakalım şöyle bir. Pastane usulü ibaresi koymuşlar buraya. Şurada anne eli değmiş gibi yazıyor. Kaloriler de 100 gram için 502 kalori. İçindekileri de şöyle göstereyim. Gramaj olarak da 81 gramlık bir paket. Peki bu mahlep nedir diye sorarsanız o da yabani bir ağacın meyveleri ve onun çekirdeklerinden oluşturulan bir toz. Genelde pastane hamur işlerinde çok kullanılan bir malzeme. Özellikle böyle tadı damağınızda kalan kuru pastalar, kurabiyeler yapan pastanelerde çok kullanılır. Hani dersiniz ya bunda farklı bir tat var bu kurabiyede. İşte o genelde mahlep tadı oluyor. Kararında ve güzel kullanılırsa, işte tereyağı da kullanılırsa çok güzel oluyor gerçekten. Buna da pastane usulü demişler. Bakalım gerçekten o kadar güzel mi? Hemen paketi açalım isterseniz. Evet, kurabiyemiz yakından bu şekilde gözüküyor. Gayet güzel gözüküyor. Kokusu da güzel. Üzerinde de çörek otu kullanmışlar. Şöyle arkasını da göstereyim. Hemen bir tadına bakalım nasıl bir şeymiş. Evet, tadına baktım. Tadı gayet güzel. Tazeliği yerinde. Mahlep tadı da az da olsa geliyor. Yalnız biraz sanki şekeri biraz fazla kullanmışlar. Yani tatlımsı bir aroma da bayağı bir baskın bir şekilde birkaç ısırık aldıktan sonra damağınıza geliyor. Yani o tuzlu kurabiye için birazcık dezavantaj olmuş olabilir. İçindekilere baktım, hatta karamel de kullanmışlar birazcık renklendirmek için sanırım. Ama özellikle tazeliği hoşuma gitti. Zaten yeni bir ürün. Bu tarz ürünler zaten raflarda kalmaya işte devam ettikçe üretim tarihinden itibaren ne kadar çok uzaklaşırsak o kadar böyle işte ısı, nem şartlarından etkilendikleri için bu tazelikler azalıyor bu tarz ürünlerde. Şu an bunu yemek için iyi bir zaman, yani öyle söyleyebilirim. Çayla müthiş gider diye düşünüyorum. Benim için iki dezavantajı var. Biri birazcık tatlı aromaların fazla gelmesi. Diğeri de fiyatının yüksekliği, 2,5 lira. Bir de bu yani şok markette satılan fiyatı. Herhalde diğer marketlere, bakkallara gelse 3 liradan aşağı gelmeyecek. Bence fiyat 2 lira seviyesine çekilmesi lazım bu tarz bir ürün için. Ama kalitesi, ağızda bıraktığı tat falan onlar gayet iyi. Kalitesi konusunda şüpheniz olmasın. Bir de şöyle bir şey var. Hanımellerin bu büyük pakette tuzlu kurabiyeleri var. Onlardan daha iyi mesela. O şekilde söyleyebilirim. O büyük paketteki tuzlu kurabiyelerinden tereyağlı kurabiyeleri falan da çıkmıştı hatta en son. Onları da denemiştim ben daha önce. Onlardan çok daha iyi bir ürünle karşı karşıyayız. Onu söyleyebilirim. Gerçekten bu pastane usulüne yaklaştırmışlar ürünü. Şurada dediği gibi.
Açıkçası ben beğendim. Ama 2,5-3 liradan bu ürünü tekrar almam. Ancak işte 2 lira seviyelerine alırım diye düşünüyorum. Ürün dediğim gibi bugün şok marketlere geldi arkadaşlar. Bugün satılmaya başlandı. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Instagram ve Twitter hesaplarımı da açıklama kısmında yazdım. İsterseniz oradan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.